Ee, salon tipi lambalı radyomuz. Şöyle aşağı doğru inersek anteni de burada mevcut bir şekilde.
bin dokuz yüz kırklardan kalma.
Tamam.
Nasıl derseniz Bunlar görüşürüz.
Elimdeydi.
Harcayan
Şey, Fahri diyorum.
Radyo satış acentası.
Nerede bıraktım kalbimi bilmem.
Radyo Gramofon Müzemiz yıllık ortalama elli altmış bin ziyaretçiyi ücretsiz olarak ağırlamaktayız. Müzemiz özellikle Türkiye'nin en büyük radyo gramofon müzesi olma özelliğine sahip. Kronolojik olarak en eskisi bin sekiz yüz doksan Laternalardan başlayarak bin dokuz yüz yirmili radyolardan, gramofonlardan, mikrofonlardan ve birçok salon tipi olmak üzere plak çalarlarımız da müzemizde mevcut. Müzemiz Malatya mimarisine uygun bir şekilde iki katlı kerpiç evler üzerine inşa edilmiş, istasyon virajının yanında bulunan Kongre Kültür Merkezi'ne e, en yakın bölgede yer almaktadır. Müze içerisinde siyasal köşemiz, Fahri Kayahan'a ait olan bir bölümümüz, Malatya bin dokuz yüz altmışlı yıllarında ait olan Malatya'da ilk radyo yayını yapılan cihazlarımız da yer almaktadır. Türkiye'nin en büyük radyo gramofon müzesinde bir adet tamir köşemizde yer almaktadır. Fehmi Usta isimli e, atölyemizde özellikle müzemize gelen eski bozuk radyoları, pikap çalarların tamiratında yer aldığı küçük bir bölüm sunulmakta.